Abi niye inanmayayım?
Tamam. Kulaklarını iyi aç abi. Direkt söyleyeceğim abi. Osman abi duyuyor musun beni?
Dinliyorum abi.
Abi 7.4 gerçekleşecek ve hiç kimse kalmayacak abi. Tertemiz olacak abi. Her şey güllük gülistanlık olacak. Anladın mı abi?
Bunu kalben inanıyor musun ya?
Allah'ın izni, bak Allah'a inandığım gibi, adımın nasıl olduğuna inandığım gibi, <laughs> vallahi billahi tallahi buna inanıyorum abi.
Ya Süleyman abi ramak kaldı, ramak kaldı, şey kaldı diye diye yani
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
ne çocuklarımız kaldı, ne evlatlarımız kaldı, ne bacılarımız kaldı. Yani kıyıp geçiyorlar abi.
Süleyman sen bir tarih veriyor musun ya? Onu merak ettim.
Ben tarih vermiyorum. Ben Ebced'e ve şeye göre bekliyorum. Her sabah uyandığımda da Ayşe abla erken uyanıyorum ya biliyorsun. Yani ben ilk yaptığım şey Sözcüyle Karar Gazetesi'ne bakıyorum. Bir şey oldu mu diye. Olmamış oluyor. Ya ben her sabah yani uykumdan hani keşke imkan olsa da hiç uykusuz kalsam böyle uyuma diye bir şeyim olmasa her an bekliyorum. Tetikteyim yani. Ve benim konuşmalarımda ben ısrarla diyorum ya çıkın, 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 gelin diyorum ya abla.
Ya,
Gidin veya diyorum. Sebebi bu. Allah'ın izni ve inayetiyle tek çözüm o.
Yani inşallah o zaman iç savaş çıkmayacak.
şunu da diyebilir.